Arkadaşlar merhabalar. on birinci sınıf tarih dersimizde on bir Fen A, Fen B, on bir A B C olmak üzere bu beş grupta da tarih derslerimize aktif olarak devam ettik ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, tabii ki on bir A B C için bu tekrar olacak. on bir Fen A, Fen B için de arkadaşlar yeni bir konu işlemiş olacağız. Böylelikle Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda içinde bulunduğu durumdan devam edeceğiz gençler. Ee, konumuz Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme hareketleri. Canlar, Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme demek e, yeni siyasi düzenlemelerin gerçekleşmesi demek. Biliyorsunuz ki Osmanlı'da e, teokratik monarşi sistemi vardı. Yani dine dayalı ve padişahın etkin olduğu bir yönetim şekli vardı. İşte bu sistemden, yani teokratik monarşiden demokratikleşmeye gidilen yola bakacağız arkadaşlar. Bu pek çok aşamada olmuştur. Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Birinci Meşrutiyet ve İkinci Meşrutiyet gibi demokratikleşme hareketlerini göreceğiz. Bunlardan ilki arkadaşlar Sened-i İttifak bugünkü konumuzdur. Bu e, Sened-i İttifak'ın yılına bakalım arkadaşlar. yirmi dokuz Eylül bin sekiz yüz sekiz. Biz bu tarihin yılını bilsek yeter gençler. E, ve padişahı önemli bizim için. Sened-i İttifak İkinci Mahmut tarafından imzalanmıştır. İkinci Mahmut Padişah. Unutmayalım gençler. Şimdi Sened-i İttifak'ın nedenleri neler, maddeleri neler ve Osmanlı'da ne gibi sonuçları oldu, bunlara bakacağız. Ama öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Canlar, on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'ndeki merkezi yapının bozulmasıyla biliyorsunuz ki tımar sistemi de bozulmuştu. Yani merkezi otorite zayıflamış, tımar sistemi de bozulmuştu. E, çift hane sistemi ve tımar sisteminin bozulmasıyla e, taşrada ortaya çıkan vergi toplama problemleri yeni bir sistemi gerekli kılmıştı. Bu sistemde neydi arkadaşlar? Buraya not alıyorum. İltizam sistemidir. Sizler de benimle birlikte not alabilirsiniz. İltizam sistemi diye bir sistem ortaya çıktı. İltizam sistemi neydi gençler? Biliyorsunuz ki tımar sisteminden elde edilen gelirler Osmanlı Devleti'ne gecikmeli olarak geliyor.
Ve on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin savaşlarının artması, savaş e, masraflarının artması hazineden çıkan paranın da artmasına neden oldu. Yani hazine boşalmaya başladı. Yani Osmanlı Devleti'nin nakit paraya ihtiyacı oldu. İşte bu nakit para ihtiyacını karşılaması için e, tımar sistemindeki gibi ürünün e, hasat edildikten sonra satılmasıyla e, vergi toplamak yerine devletin toprağının belli yıllar aralığında e, toprak işletmecilerine verilmesi uygulaması başladı. Bu sisteme de biz iltizam sistemi diyoruz canlar. İltizam sistemiyle e, toprak mültezimlere verildi. Yani işletme hakkı verildi. Toprağın mülkiyeti değil, işletme hakkı mültezimlere verildi. İşte bu mültezimlerin ortaya çıkması e, önemlidir. Çünkü e, halktan dilediği gibi vergi toplama hakkını elin kendinde görmüştür mültezimler ve dilediği gibi vergi toplamak onların e, zaman içinde ekonomik olarak güç kazanmasını ve siyasi askeri yetkinliklerini de kazanıp taşrada yeni bir güç olarak ortaya çıkmasını sağladı. Bu da neye dönüştü arkadaşlar? Ayanlık dediğimiz sisteme dönüştü. Ayanlık dediğimiz şey nedir? Feodal beylerdir. Feodal ne demekti? Toprağa dayalı yönetimdeki e, toprak sahiplerinin üstün olması. İşte ayanlar da kendilerini o toprağın sahibi zannedip ona göre e, halk arasında muamele görmek istemişlerdir ve kendilerini güçlendirmişlerdir arkadaşlar. Peki ne oldu da ayanlar, ayanlarla bir anlaşma yapılmaya karar verildi? Ona bakacağız. Canlar, Kabakçı Mustafa Paşa isyanıyla üçüncü Selim'in tahttan indirilip öldürülmesi yerine dördüncü Mustafa tahta geçmişti. dördüncü Mustafa'nın tahta geçmesini istemeyen e, ve bu ayanlardan en güçlü olan Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa İstanbul'a gelerek arkadaşlar ikinci Mahmut'u tahta çıkardı. İkinci Mahmut tarafından sadrazamlığa getirildi Alemdar Mustafa Paşa. Böylelikle taşrada bozulan otoriteyi yeniden sağlamak amacıyla önemli ayanları da İstanbul'a davet etmek istedi. Çünkü bakın burada e, hatırlarsanız bunu söylemiştim.
E, ne demiştik arkadaşlar? İkinci Mahmut nasıl ki bir padişahı bir ayanın tahta çıkarabildiğini görmesi, demek ki bir ayan tarafından da tahttan indirilebileceğini düşündürmüştür. Ve ayanları kontrol altına almak amacıyla onları davet edip bir anlaşmaya, e, anlaşma yoluna gitmiştir. Onları hem yetkilendirmiş hem de sınırlandırmıştır arkadaşlar. İkinci Mahmut'un bunu yapmasının en önemli nedeni bir ayan tarafından. Yani arkadaşlar o ayanın ismi neydi? Şuraya yazalım. Alemdar Mustafa Paşa. Hatta ikinci Mahmut döneminin de sadrazamıdır. Şuraya da yazalım. Sadrazam. Şimdi nedenleri neler? Canlar ben buraya yazdım. Ee, Anadolu ve Rumeli'deki ayanların hayli güçlendiği ve başına buyruk hareket ettiğini düşünen ikinci Mahmut bu duruma son vermek istemiş ve kendisini tahta çıkaran ve Vezir-i Azam yaptığı Rusçuk ayan Alemdar Mustafa Paşa aracılığıyla ayanlarla görüşerek bir sözleşme imzalamıştır. İşte bu sözleşmenin adı da Sened-i İttifak'tır. Sened-i İttifak'ın maddeleri neler arkadaşlar? Ayanlar padişaha bağlı kalacaklar ve ıslahatları destekleyeceklerdir. Islahatlara hep karşı olmuşlardır ayanlar. İşte ikinci Mahmut da ıslahat düşüncesiyle tahta çıktığı için ayanların bu ıslahatları kabul etmesini istiyor. Herhangi bir isyan çıkarsa bunu bastıracak olanlar ayanlardır. Böylelikle arkadaşlar neyi sağlamış oldu? Hem ayanların isyan çıkarmasını engellemiş hem de onları o isyanlara karşı sorumlu tutmuştur. Yani bastırmakla görevlendirmiştir. Bu da ikinci Mahmut'un ayanları kontrol altında tutmak istediğinin göstergesidir. Unutmayalım canlar. Kanun ve nizama uymak koşuluyla ayanlar sadrazama riayet edecektir. Burada da Alemdar kendini güçlendirmiştir. Diğer ayanları kontrol altında tutmak istemiştir. Alemdar Mustafa Paşa'nın kendini güçlendirdiğini söyleyebiliriz. Canlar, ayanlık dediğimiz sistem babadan oğula geçebilecektir. Yani toprağın işletme hakkını e, malikane sisteminde, yani iltizam sisteminde babası oğluna devredebilecektir. Bu da onların nüfuz elde etmelerine ne, neden oluyor. Nüfusla nüfuzu karıştırmayacaktık arkadaşlar. Nüfuz ayrıcalık demekti, güç demekti hatırlarsanız. Unutmayalım lütfen.
Evet, halktan adaletli vergiler toplanacak. Yani halktan makul oranda çok fazla e, sınırı aşmamak şartıyla vergiler toplanacak. Çünkü adamlar devlete verdiği nakit paranın e, adeta e, hıncını almak için kar sağlamak amacıyla onu katlara e, katlatmıştı. Yani işte yüz bin akçe ise halktan bunu iki yüz elli bin akçe, üç yüz bin akçe çıkaracak şekilde vergi toplamaya başlamıştı. Devlet hazinesi korunacak ve vergiler özenle korunacaktır, özenle toplanacaktır. Burayı yanlış yazmışım. Toplanacaktır yazalım. Vergiler özenle toplanacak ve devlet hazinesi korunacaktır arkadaşlar. Bunun dışında e, ittif-, ittifakın devamı için değişen sadrazam ve şeyhülislamların da senedi imzalaması istenecektir. Diyelim ki sened-i ittifak yürürlükteyken sadrazam değişti. Sadrazam da bu anlaşmayı imzalayacak. Ya da işte yeni bir ayan ortaya çıktı diyelim. O ayan da bu sözleşmeyi imzalayacak. Yani bu sözleşmeyi imzalamayan ne bir devlet görevlisi ne de bir toprak e, işletmecisi olmayacaktır. Şimdi sened-i ittifakın arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde önemli bir yeri var. Nedir peki bu önemi? Şimdi dikkat ederseniz ikinci Mahmut'tan önce hiçbir padişah Osmanlı sınırları içerisinde kendi otoritesi dışında bir güç tanımamıştı. Artık ne yaptı arkadaşlar? Sened-i ittifak ile Osmanlı Devleti'nde ilk defa bir padişahın yetkileri kısıtlandı. Unutmuyoruz. Yani padişah kendi otoritesi dışında bir gücü kabul etti. Ben buraya yazayım. Kendi otoritesi dışında bir güç, bir güç kabul etti. Bu da padişahın yetkilerinin sınırlandırıldığını gösterir. Bu da Osmanlı açısından, yani padişahın yetkileri açısından olumsuz bir sonuçtur arkadaşlar. Diğer bir önemi nedir? Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti ayanların varlığını resmen tanıdı. Yani onlarla bir masaya oturdu arkadaşlar. Ee, kendinden başka bir güç kabul etti dedim ya. İşte aslında o bu. Varlığını, ayanların varlığını padişah resmen tanımıştır gençler. Unutmayalım.
Ee, canlar, sened-i ittifak demokratikleşme hareketlerinin ilk adımıdır. Bundan dolayı önemlidir. Yani sened-i ittifakla padişahın kendi otoritesi dışında başka güçleri kabul etmesi demokratikleşmenin yolunu açmıştır gençler. Ondan dolayı biz bunu ilk adım olarak adlandırıyoruz ve sened-i ittifak Osmanlı'da önemli bir yere sahiptir. Yıl bin sekiz yüz sekiz, bunların kronolojik sıralaması karşımıza çıkar. Ondan dolayı tarih değil, yıl bilsek yeterli. Padişah ikinci. Mahmut, Sadrazam Alemdar Mustafa Paşa'dır. Unutmayalım canlar. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar Tanzimat Fermanı'yla devam edeceğiz. Ee, şimdilik dersimiz bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.